Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ee, şey Avatar World'un dediklerini inceliyoruz sizlerle birlikte. Part bir. Bakalım ee, gerçekten
Gerçek mi yalan mı? Part bir Avatar World.
başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar Avatar World'da çok mesaj gelmiş, böyle mesajlar mesajlar mesajlarla kaplanmış.
Mesajlar geliyor.
Avatar World'da demiş ki tamam size yeni bir hastane açıyorum demiş.
Şöyle arkadaşlar, hastanemizi gösterelim.
Arkadaşlar
Şimdi durduralım. Hastanemiz böyle, Avatar World sana yeni bir hastane e, getireceğim diyor. Şöyle yazımız bize diyor ki yeni bir hastane size getirdim. Hemen iftihayı açılınca zaten siz de görmüşsünüzdür hastaneyi. Başlatalım arkadaşlar.
böyle bir hastane açacağım diyor.
Evet arkadaşlar, böyle diyor. Bu kadar videomuz arkadaşlar. Ee, bu bize böyle demiş arkadaşlar. Ee, gerçekten de geldi. İstiyorsanız Avatar World'u bir açalım bakalım. Arkadaşlar girelim. Avatar World'umuz şöyle.
Evet, açıldı. Arkadaşlar pazı böyle ters gözüküyor ama hayır, kal, şöyle tutalım tableti.
Tablet yamuk.
<clears throat> Oldu.
Hastanemizi gösterelim arkadaşlar. Hastanemiz geç geç.
Hastane burada arkadaşlar.
Heh, arkadaşlar bakın, iftihayı açınca şöyle hastanemizde geldi. Avatar World doğru söylüyor. Zaten kendisi neden yalan bir şey göndersin. Ee, arkadaşlar ben bunu düşünüyorum ki yani burada zaten hastanemiz var ya arkadaşlar.
Evet.
Burada hmm, böyle çok şey yok yani, işte diş doktoru neyim falan yok.
Evet hastane, evet.
Bence burada diş doktoru işte hmm, heh, aynen kulak doktoru, her şey olabilir bu hastanede arkadaşlar.
Göz doktorum. Ee, sonra
O yüzden böyle bir hastane geliyor olabilir. Ee, arkadaşlar
ne gibi hastaneler gelebilir bilmiyoruz.
şimdi başka bir konumuzdan konuşalım. Böyle Avatar World fotoğraflarına bir bakalım.
Evet.
Neler var, gerçekten mi oluyor mu?
Evet, gerçek mi yalan mı?
Bak, arkadaşlar bu videomuza bakıyoruz. Doğru muymuş yanlış mıymış?
Doğru muymuş gerçek miymiş?
Diyor ki bunu tutunca böyle şeyler geliyor. Geçiyor, markete geliyor, havuç alıyormuşuz. Böyle geliyormuşuz. Hemen burada tane tavşan varmış. Arkadaşlar bu bence e, belki gerçektir. Hemen Avatar World'a girip deniyoruz sizlerle birlikte. Arkadaşlar girdik. Hemen şöyle sokak.
Ha, şuradan alsaydık ama ilk önce şurası.
Ha, ilk önce Yıldız Tozu şehrinde bir tane ışığımız vardı. Bence gerçek olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ama böyle yalan da olabilir. Çünkü bazı videolarda çok yalan gösteriyorlar.
Bilmiyoruz.
Evet. Şey şurada, burada olabilir.
Şöyle nerede?
Burada mıydı? Ah, evet.
Ha burada burada.
Bu ışığımızı atlıyoruz arkadaşlar hemen. Hale'nin karakterini alıyoruz.
Karakterimizi alalım.
Hale kendi karakterini böyle yapmış. Evet arkadaşlar, bizim şehre gidiyoruz.
Şuradan karakterim.
Buraya gidiyoruz.
Şuraya girelim. Evet.
Hemen bakalım.
Diyelim.
Arkadaşlar sonra çalılara da bakarız. Şunu şöyle çıkartalım diyelim.
Evet belki. <clears throat> Evet onu da çıkıktı çünkü.
Gel bakalım.
İnşallah doğru.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar doğru. Yok artık, yalan değil arkadaşlar. Böyle videoları, bizim videolarımızı izlemeyi unutmayın. Yeni gizemler öğrenirsiniz. Hemen arkadaşlar burada ne diyordu? Hemen şeye gidelim.
Şuraya gidin bak, e, bir kedi hani balık tutuyordu. Oraya gidin, orada bir çalı var diyor. Havuç verin ona diyorlar.
Hemen oraya gidelim.
Hatta kedi şunu diyor galiba.
Arkadaşlar yok artık.
Kedi dediği şu oluyor galiba arkadaşlar.
Bence de yani ben öyle düşünüyorum.
Ee, şu oluyor.
Bu kedi. Bakın şöyle göstereyim. Bir saniye gösteremedim. Ha bu kedi. Aynı kediden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar o sokağa girelim.
Marketten havuç alalım bir tane ama ilk önce.
Ha doğru. Marketten havuç alıyoruz çünkü şey.
Onun gibi kız öyle öyle yapmış.
Evet kız öyle yapmış. Biz de aynısını yapacağız.
Yani fark.
Havucumuzu alalım. Yani şey olmasın arkadaşlar.
Şöyle aldık bakalım. Aslında ben de oralarda hiç öyle tavşan görmemiştim ama şaşırdım arkadaşlar.
Ben de çalılıklara basınca galiba o tavşan çıkıyor. İşte biz hiç düşünemedik.
Evet. Bakalım.
Arkadaşlar var, yalan değil.
Arkadaşlar. Al.
Ay.
Ya çok tatlı.
Aa, minnoş şey. Çok tatlı arkadaşlar. Şimdi diğer bir gizemimize geçelim.
Ay.
Arkadaşlar böyle bir tane görselimiz var. Videosunu açalım. Şöyle. Hı. Diyor ki bu yangın yerine bebek kreşinden bu oyuncağı alacağız.
Kreş değil, marketi.
Ay bebek marketi mağazası.
Ma- mağazası diyelim.
Bu okuldan bunu alacağız.
<clears throat> Okuldan bunu alıyoruz.
Sonra bunu buraya, üstüne de bunu yerleştireceğiz. Bence gerçek.
Bence de. Hediyeye bakmayalım ya. Gösterdi ama neyse.
Gösterdik. Bunu, bunu ve bu çorapları, böyle bir tane bir şey ve bunu veriyor. Böyleymiş arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar doğru mu gerçek mi? O bebek mağazasına geliyordu. Erkek bebek.
Şöyle.
Gidelim gidelim.
Kızlar bunun için de var aslında burada.
Aynen. Ama daha çok erkekler var ya o yüzden.
Ha burada.
Nerede? Dur arkadaşları gösterelim.
Burada arkadaşlar.
Dur elimden görürsün.
Burada buldum.
Arkadaşlar hemen şu bu karakterin yanında buluyoruz.
Kız nerede?
Kız şu tarafta. Gel gel. Tamam.
Şunu da şuraya bir bırakalım. Sahip çıktı tavşanıma. Hamster mı hamster?
Ee, arkadaşlar bu karakter bu karakter diyorum. Bunu alalım koyalım. Şimdi çıkıyoruz.
Çıkıyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de okula gidiyoruz. Okulda ne vardı hatırlıyorsunuz değil mi? Ne vardı ya?
E, şey vardı.
Yangın tutan bir oyuncak vardı.
Yangın tutan bir oyuncak var. Ha baba.
Evet arkadaşlar bunu da alıyoruz dolaptan. Bunu da götürüyoruz. Yeni açılan e, şeyimize, hast hastane diyorum.
Ha. E, şey iftariye yerine.
Yangın iftariye yerine. En üst kat.
En üst kata gelmişiz.
Neredeydi? Neredeydi?
Heh, bakın arkadaşlar. Kesinlikle doğru bence. Koyalım.
Ay yalan ya. Yalan diye yalan.
Gerçek gerçek. Yalan.
Yalan. <gasps> Gerçekmiş.
Arkadaşlar yalan mı gerçek mi videomuzda iki tane e, şey gerçek çıktı. Ve hediyemizi bu giydirelim karakterimize.
Hiç giydiremem diyecektim ama feda olsun.
Giydir. Arkadaşlar görsün. Ve eldiven galiba.
Sanırım. Tak şunu bakalım.
Evet. Arkadaşlar tam bir iftariyeciye benzedik.
Arkadaşlar böyle kayıyor bu arada.
Aynen.
Yani. Ha bakın arkadaşlar size bir gizem daha göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar ne göstereceğim?
Şş, bakın şunu şeyde buluyorsunuz. Nerede bulacağınızı göstereyim. Tut şunu. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bunu şu elimde tuttuğum şeyi şuradan buluyorsunuz. Kovaların arkasını açın, orada var elimde tuttuğum şey.
Bunu tamam. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar.
Bundan alıyorsunuz, buraya takıyorsunuz.
Sonra bize bunu veriyor.
Sonra bak bunu itfaiye arabasına takıyorsunuz.
İftariye arabamız nerede?
İzledin mi sen bu gizemi?
Senden gördüm.
Yok artık başka.
İftariye arabamızı alıyoruz. Takıyoruz.
Takılsana ya.
Neden takılmadı?
Bilmiyorum.
Ay.
Yalan mıydı kız? Ha takılmış takılmış.
Heh.
Bakın arkadaşlar sonra şunu karakterimizi alalım.
Buraya bindirelim.
Ay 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 düşüyorum.
Böyle. <laughs> Böyle şeyler yapabiliyoruz. Şimdi ikin, e, üçüncü görselimize geçelim.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir videomuz var.
Sir, your eyes are way too closed.
Şunu
I need
Bakalım neymiş?
biraz geçelim arkadaşlar.
you to um, if we place
Bunu,
Girdi.
the
bunları nereden buluyor? Hediye paketi.
Ha, bizim yaptığımız şeyi yapıyor.
Evet. Geçelim.
Geçelim. Ay, ne oldu? Durdurduk mu?
Yoktu öyle şey, biraz yükleniyor.
Hı.
Bunu nereden buldu arkadaşlar?
Bir bakmamız lazım arkadaşlar. Ne oluyor şimdi?
Hooray! I told you!
Biraz
Geri gel.
We got a special horn.
geri gidelim. Zamanı geri getiriyoruz. Evet, bunları biz de
Now we
Evet, biz bunda
biliyoruz.
just need to go down
bir şey bulmuştuk zaten. Hepsini açınca mı oluyor?
to the first floor, and we'll definitely uncover some kind of secret.
Açıyor.
Sonra aşağı iniyormuşuz. Bunu veriyormuş arkadaşlar.
Hooray! I told you!
Hemen bunu yapalım.
We got a special horn that we
Arkadaşlar
Bakalım
can
durduralım.
gerçek mi yalan mı?
Arkadaşlar girdik. Hemen o şeyleri açalım yukarı kattaki. Sonra aşağı inecekmişiz.
İkisini de mi açıyoruz?
Evet. Hepsini açıyoruz.
Yo, ikisini açmadık.
Ve ikisini açıyoruz.
Niye ben öyle görmedim?
İkisini açacağız. Bir taneyle olmaz ki. Bak şimdi ikisini açacağız.
Bak.
Bunu aç. Aç. Aç.
Açayım. Açtım.
Açmadım. Hı. Diğerini de aç. Gel gel. Aç. Aşağı in.
Bak üstteki açık değildi.
Şu ben görmedim ki, iki tane açmıyor muydu o?
Şu kapalıydı bence.
Tamam öyle deneyelim.
Yalan ya da. Evet yalan.
Ya da bunu da açacağız. Şunu da aç. Hepsini açacağız bence.
Tamam hadi hepsini açmayı deneyelim.
Bence hepsini açacağız. Öyle oldu.
Yukarıdakiler bitti galiba.
Hı hı.
Bunu açtık değil mi? Açılı bağlı.
Açtık açtık. Hepsi açılı. Aşağı inelim.
Yukarıdakiler aşağı inelim.
Evet bak geldi.
Evet böyle.
Bu aşağıdakini de açacakmışız arkadaşlar.
Aşağıdaki arkadaşlar bunu yukarıdaki ikisini e, öyle gelin.
Açacağız, sonra da buradan kayacağız. Bize bunu veriyormuş arkadaşlar.
Evet, şöyle
Bu gerçek. Bunu da buraya takacakmışız.
oldu.
Aç bakalım. Oo.
Şunu bir susturalım, duyamıyorum. Dur, nereden geliyor bu müzik sesi? Bir susun ya. Allah Allah, kafa dinleyelim. Bir yerden geliyor arkadaşlar ama şunu kapatıp açayım ben de. Ve durdu. Arabadan geliyor o zaman.
Evet, arabada radyo var. Radyoyu açmışsın sen.
Ha.
Karakterini bindir. Bak. Farklı bir şarkı aç. Değiştir. Gene değiştir. Gene değiştir. Gene değiştir.
Ha.
Gene değiştir. Heh. Bak radyo durdu.
Oh be. Sesini açayım.
Aç. <laughs> Değişik değişik sesler çıkartıyor.
Evet.
Ee,
Şöyle arkadaşlar şimdi şeyimize girelim.
gene yatağımıza.
We got a special horn that we can use to make.
Hızlıca devam edelim.
Arkadaşlar gereksiz çok video var arkadaşlar. <clears throat> Biz zor buluyoruz.
Çok sesli bu. Biraz sesini kısalım.
Who's driving this fire truck?
Aa arkadaşlar buradan su çıkıyormuş.
Stop spraying me with water. It's not exactly pleasant.
<gasps> Aa, buradan su...
In case you didn't know, this fire truck has an extendable ladder you can stand on.
Arkadaşlar bizim bulduğumuz şeyden galiba su çıkıyor. Bir bakalım.
Dur Hafsa.
Gir bakalım. Hı. Çık bakalım.
Şuradan su çıkıyor.
Aa.
Aa dur kovaya arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar size önemli mi önemli bir gizem göstereceğiz. Aha bakın. İlk önce uçak yerine gidiyorsunuz. Ne yapıyorduk?
Orada orada arkadaşlar hatta ben sizin için gideyim arkadaşlar. Bakın uçak yerine gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle.
Uçak yerinin şurasında e, akın akıyor. Burası galiba akıyor.
Akıyor. Sonra arkadaşlar evet gerçekten akıyor arkadaşlar. Sizde oluyordur.
Tornavida ile tamir edeceksiniz onu. Biz tamir ettiğimiz için burada gözükmüyor. Şu tornavidamız da şurada. Niye çıktım ya ben?
Tornavidamızda arkadaşlar hemen şu adama çiçek...
Dur, hayır hayır.
Nerede?
O çiçek vererek de yapabilirsin.
Ha.
Tornavida burada da var arkadaşlar.
Şurada.
Ha, bunun içinde bir yerde de var arkadaşlar tornavida. Eğer tornavidayı bulamadıysanız
Şu adamdan çiçekçiden çiçek alın.
turuncu bir çiçek alıyorsunuz. Turuncu çiçek alıyorsunuz. Şu adama veriyorsunuz arkadaşlar. Tornavida veriyor.
O bize tornavida veriyor.
Sonra şuraya açıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar ilk karakterinizin eline tornavidayı tutturup öyle açacaksınız ya da başka türlü ama e, galiba karakteri tutturmuyorduk.
eline karakterinize hayır.
Başa alayım ben orayı bir.
Tamam. Karakterimizin elini tutturuyorduk tornavida diye, sonra böyle yaptırıyorduk ona, açıyordu.
O trafik lambası değil miydi ya?
Yap bakalım. Hayır, bunda da oluyor. Bak dene bir.
Deneyeyim dur. Şu çiçeği arkadaşlar bakın.
Verelim.
Şurası olsun.
Adama.
Adam bize şey tornavida.
Hı, tornavidamız var arkadaşlar. Bu neden akmıyor?
Çünkü hediye aldık biz. Hediye şuydu. Aa, benim şeylerim buradaymış.
Eşyaları. Tamam dur, sonra yaparsın. Hediye arkadaşlar e, şu
Ya arkadaşlar bir insanın eline tutturup şöyle yapıyorsunuz. Nerede tornavida?
tornavida şurada.
Aldım o tornavidayı ben.
Nereye koydun?
Hah, burada.
Bak.
Ha arkadaşlar hediye bu size veriyor.
Evet. Şimdi karakterini versene bir nasıl yapacağını gösterelim.
Bak mesela arkadaşlar şunun eline tutturuyorsunuz.
Hı.
Ya şöyle yaptırıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra bu... Hayır, böyle yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle yapıyorsunuz. O size veriyor. Çünkü bizimki şu an akmıyor ya.
Ya da böyle ama no, belki de böyle yapıyorlar. Ya da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ben biliyorum hala. Böyle yapıyorlar. Ee, arkadaşlar şimdi evet.
Eliyle tutturarak mı?
Eliyle tutarak yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar onu yaptıktan sonra başka bir yer kırmızı düğme yanıyor. Orada
Orada arkadaşlar şurası.
emin misiniz? Ha evet evet.
Evet burası.
Burası arkadaşlar ikinci yerimiz. Burada ne var arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar ben kovayla su taşımaya çalıştım.
Dur bir saniye şey göster.
Bakın şurası.
Gözükmüyor. Ha. Buraya yanıyor arkadaşlar.
Kovayla su taşımaya çalıştım ama arkadaşlar taşıyamıyorum işte onu da. Şurada bir yer daha kırmızı yanıyordu arkadaşlar.
Evet sonra bir anda
Bakın şurada itfaiyeci de bir yer daha kırmızı yanıyordu.
nereye doğru?
Bakın. Şu aşağı iniyorum. Bakın şurası da kırmızı yanıyor.
Orası sokak.
Ha.
Ha orada kedi var arkadaşlar. Kedi ağaçta kalmış.
Arkadaşlar kedi.
Burada kırmızı yanıyor. Sokağımıza gidiyoruz.
Şöyle gidelim sokağa.
Arkadaşlar iftar arabasını alıyoruz. İftar arabasını al.
Sonra geliyoruz geliyoruz.
Şu mu ağaçtı?
Bu ağaca duruyoruz. Hı, yok.
Yok bu değil, o değil.
Bu ağaç.
Bu bu.
Arkadaşlar bunun üstüne e, ağacın burasında bir tane kedi var. Siz de görmüşsünüzdür.
Şöyle bastığınızda zaten gözleri gözüküyor galiba benim bildiğim.
Evet gözüküyor, hatırlıyorum ben. Sonra arkadaşlar buna basıyorsunuz, merdiven açılsın.
Ya bir çık sen de şuradan ya.
Şöyle yap. Heh. Hayır öyle üste basacaksın. Heh.
Aha.
Hı. Sonra karakterinizi buraya koyuyorsunuz. Sonra en sona gel.
Şöyle şunu göstereyim.
Hı.
En sondaki arkadaşlar, en sondaki
Şu en sondaki harekete basıyorsunuz. Kedi sizinle birlikte kurtuluyor. Biz kurtardığımız için kediyi böyle. Sizinle kurtarıyor.
biliyoruz.
Onu evinize alabilirsiniz.
Hafsa bu ağaçtı değil mi?
Bir şey yapabilirsiniz.
Eminsin değil mi? Evet.
Evet eminim.
Evet bu ağaç.
Arkadaşlar.
En sonuncuya basıyorsunuz.
Ee,
Oradan zaten kurtarıyor. Belki arkadaşlar birazcık daha yakın, belki birazcık daha uzak olacağız.
evet.
Yani aslında evet ayarlarsınız.
Onu ayarlarsınız siz artık yani yapabiliyorsanız. Arkadaşlar oradaki yangını biz nasıl söndüreceğimizi bilemiyoruz. Yorumlara yazın.
Arkadaş evet yorumlara yazın.
Biz nasıl yapacağımızı bulamadık. İşte nasıl olacak ha, şey
Ay yorum yok ki kanka bizde. Biz yorumlara kapalı diyoruz.
yorum. He, doğru.
O yüzden biz bence bulmaya çalışalım. Arkadaşlar suyu ben şuradan doldurmaya çalıştım ama neyse bugün videomuzda bitsin. Part ikide görüşmek üzere.
Bye bye.